Çok sıkıldım. Dım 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 dım. Dizimi buradan izleyeyim bari. Bla. Efendim aşkım. Ne zaman yarın olacak? Havuza gitmeyi çok istiyorum da. Canım saat şu anda 6:30, yani yarın olmasına daha çok var. Oreo? Oreo. Ya çok tatlı. Neyse ben de pijamalarımı giyeyim şöyle. Oreo niye uyanmıyor? Pijamalarım neredeydi acaba? Lan pijamam nerede? Yoksa bu mu? Yok, bu pijama değil ki. Bilgisayarı da kapatalım. Ah, yeni bir alem var. Yaşasın, sabah oldu. Abla, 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 abla. Ya abla. Ya oluyor. Ay, ne güzel sabah. He. Benim yanımda mı uyudun? Evet. <laughs> Saate bakayım kaç. Saat de 10:30. Oha. Abla çüş, biz bu kadar nasıl uyuduk? Bilmiyorum tatlım. Hadi kahvaltı yapıp havuza gidelim. Tamam tamam gidelim. Yes. Ama önce bir üstümü giyeyim yani oluyor. Aynen. Şöyle üstümü hazırlayacak bir şey bulmam lazım. Şuna koyayım. Yani nereye koyabilirim ki başka? Oraya sen de kahvaltını yap. Tamam. Sen kahvaltını yaptın. Okey. Ben de yapayım. Ne yiysem, ne yesem, ne yesem, ne yesem. Şu fırına koyayım. Heh. Ben de kahvaltı yaptım. Hadi oraya hazırlanıp gidelim. Tamam. Nereye? Bekle. Şu etimi de yiyeyim.
Balli böyle kop yavrum. Çok komik olmuşsun. Hadi gel gidelim. Tamam. Geldik Oreo'cum. Vay canına. Buradaki mayolar çok güzelmiş abla. Evet tatlım, şimdi şunu deneyeyim. <laughs> Anam ne kadar tatlı oldum değil mi abla? Aynen, bu şapka güzelmiş. Bu şapkayı da alalım. Fena değil. Yok. Abla bence en güzeli bu. Aynen oluyor. Bu en güzeli. Bu hiç güzel değil. Aynen. Şimdi mayomuzu da giydik. Hadi gel bakalım. Tamam. Şimdi bilet alacağız. Oo, hoş geldiniz. Biletiniz. Her şey açık mı isterseniz? Evet, her şey izin olan. Tamam. Buyurun. Geçebilirsiniz. Hadi bakalım. Aa bak top alalım mı? Top mu? Başka top yok mu? Bakarız hangi topu sevdiysek onu alırız. Tamam, biletimizi buraya koyuyormuşuz. <laughs> Oo, bak burada ne var? Meyve suyu ister misin oraya o? Meyve suyu mu? Ben şu şeftaliyi istiyorum. Tamam, sana şeftali. Al bakalım. Teşekkürler. Ben birazcık şurada sıcaklanacağım oluyorcum. Tamam. Ha. <laughs> Oy, birazcık sıcak olmadı mı ya? Oluyor. Ha, oluyor. Oluyor, <laughs> tamam tamam. <laughs> Aa, oluyor, böyle şakalar yapılmaz. Özür dilerim abla. Bir şey değil, hadi gel. Yeni topumuz da oldu. Şimdi yukarı çıkalım. Tamam. Gel kafama çık. Ya da top gelsin kafama. Evet Oreo'cuğum, kapımız açılsın.
Bak bir de böyle top var. Bu kalınmış. Aa, Oreo bence en güzeli bu. Aa evet. Ya da yok. Aynen. Aa, sana oyuncak alalım mı? Oyuncak mı? Şu kemiği sevdim. Evet, kemik güzelmiş. Şimdi hadi yüzelim. Tamam. Hadi sen de. Anam! <laughs> Top da alalım. Yaşasın. Kurbağayı da aldım. Al oyuncaklarını oyna oraya. Şapkanı da tak. Şimdi dur bakalım üstlerimiz koyacak bir şey. Abla ben de bunu birine vermeyi düşünüyordum. Sana verebilirim. Teşekkür ederim. Bir şey diyor abla, zaten bende 2 tane var. Koyalım. Ye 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 ye. Hoppa. Cıbık. Atladık. Şunları koyalım. Hadi topla oynayalım oraya. Tamam. Attım. Hoppa. <laughs> Oraya bak, baş üst kata da çıkalım mı? Çıkalım. Koy bakalım oyuncaklarını. Tamam. Hadi şimdi üst kata çıkalım. Cublik, buraya da geldik oraya. <laughs> Gel üst kata çıkalım. Oraya şu topa bak. <laughs> Önce ben atlayayım mı? Tamam. Şöyle koyalım. Ah! Ha, ben de atlıyorum. Allah'ım çok korkuyorum. Önce şu sepeti koyayım. Orada sepeti gönderdi bana.
Evet arkadaşlar, bugün Oreo'yla <laughs> havuz keyfi yapıyoruz. Kameramı havuzda unuttuğum için <laughs> neyse şimdi biz şöyle Oreo'nun gelmesini ben bekliyorum. Alo. İndim. Alo. <laughs> Ay oraya, ay oraya, ay oraya. Oraya bir top daha buldum. Yok bu top değil ki. Allah'ım ben tekrar ineceğim. Hoppa! Hadi oraya şimdi tekrar yapalım. Kamerayı da koyalım. Hadi. İkimiz bu sefer beraber atlayalım. Tamam mı? Tamam. Hoppacık. <laughs> Ben tekrar atlayacağım oraya. Şunları önce bir koyayım diyecek. Allah! <laughs> Şunları şöyle koyalım. Burada bekleyeceğim. Ben de atlayacağım. Peki. Sen bilirsin. Sonra da korktum deme. Yok ya. Oraya korkmaz. Bu sefer aynı anda atlayacağız. Önce kimmiş? İnecek bakalım. Tamam. 1, 2, 3. Oraya. Hey ben geldim. Saymam ki oraya bana ne? Şimdi 1, 2, 3. <laughs> Ben geldim. Ya bana ne tek ya. Tamam. Oreo. <laughs> Kafandayım. <laughs> Hadi bak tekrar. Tamam tamam. 2, 3. Ama ben tekrardan birinciyim ya. Saymıyorum. Oreo ya. Hadi artık gidelim. Neden? Daha yeni gelmiştik. Oreo ama yani. Öf tamam. Bak söz yine geleceğiz. Söz mü? Söz geleceğiz. Bir tur daha. Tamam. Hadi gidiyoruz oraya. Tamam tamam.